Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım moj moj açacağız. O video daha yayınlanmadı ama yayınlanır belki diyemedim. Hangisi daha önce yayınlanacak ben de bilmiyorum. O yüzden hemen siz şöyle kalın, bir dakika şöyle tutturayım. Hemen bu moj moj paketimizi açacağız. Hemen tanıtıyorum. Burada böyle bir tane bir şeyimiz var. Adını unuttum galiba. Penguen'de ayıcığımız var. Ve burada da bir tavşanımız var. Burada moj moj yazıyor. Şimdi şu çok güzel bir paketi var. İnceleyelim. Burada 0-3 yaş arası kullanılamaz diyor. Hemen şöyle açıyorum. Tam şurasından bakın yırtıyorum. Size doğru dursun. Şöyle tutup. Şu şekilde o açıyorum. İçinden iki tane şey çıkacak. Hemen açalım. Şöyle paketimin bu şekilde oldu yırtınca. Burada bir kağıt var. Burada da mojmojumuz var. İlk öncelikle ben kağıda bakmak istiyorum. Kullanıcı broşürüne yani. Burada ne diyor? Burada az şeyler var zaten bu seride. Yaygın, nadir, ultra nadir. Hemen gösteriyorum. Bakın şöyle. Bunlar var. İnşallah bize nadir ya da ultra nadirden çıkar diye düşünüyorum. Ama yani şu an hatırlayamadım. Çünkü videoyu yayınladım. Ondan biraz sonra çekiyorum. Videoyu hemen yayınlamadım. Çünkü biraz dur ondan sonra yayınladığım için unuttum içinde ne olduğunu. Şu şekilde. Bakalım sallayalım. Aa, hemen açıyorum. Şurada bir delik var. Oradan açacağım. Yok. Yırtacağım. Şöyle yapıp yırtayım. Evet arkadaşlar. Dın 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 dın. Bakmıyorum. İlk önce siz bakın bir dakika. Şöyle doğru mu gösteriyorum? Bir dakika, gösterebiliyor muyum? Tamam. Oldu galiba. Bilmiyorum. Aha, ters tutuyorum. Şöyle bir şey. Hemen bakalım. Hemen ben kataloğu size doğru çeviriyorum ve bakacağız. Evet arkadaşlar, böyle hemen <laughs> şöyle gösteriyorum. Hangisi? Ben bakıyorum hemen şöyle. Yaygın, nadir. Arkadaşlar nadir çıktı ve nadir yaptım falan unuttum cidden ve nadir mi direkt salladım yani, karakteri unuttum demiştim ya, bunları yeniden paketleyeceğim bu şekilde, içine yeniden koyabiliriz. Böyle şimdi bu oyuncakları yeniden paketleyip bir oyun yapacağım. Ve oyuncak kasayla bunları satıyormuş gibi yaparız. Çok güzel olur. Ama bugünlük videolarım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.